Herkese merhaba millet. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ise bir elmas harcamayla karşınızdayız. Öncelikle planımı anlatmak gerekirse eğer seksen. Kabile Bey'i. Tamam, güzel. Bakalım yani. dokuz elması vereceğini zannetmiyorum. Yüksek ihtimal sona verir. Sona kadar da bizim elmasımız yetmeyebilir. Sıkarım alsam Kar doksan sekiz mi? Kar doksan sekiz alayım ya. Onun içerisinde bir de Mak yedi deseni var. Belki Mak yedi deseni çıkabilir. yüzde altmış indirim. Mamayı alalım ucuz yollu. yüzde altmış beş indirim verdi. Alabileceğim bir şey yok. Zaten buradakilerin de elmas yetmiyor. Ne diyebilirim ki, evdeki hesap çarşıya uymadı. Pek istediğim bir kıyafet değildi. Alsaydım güzel olurdu. Belki ilerleyen zamanlarda. O zaman şöyle bir otele girelim. Hazır oradan fişlerimizi toplamışken. Otele yedi artı üçü değil de iki artı beşini çok sevdim ben. Atı hızlı veriyor. Şöyle bir beş içerime yapalım. Zaten verse dişimi kırarım. İki tane fişimiz var. Tekli tekli basalım bir. Bir an vereceğini zannettim bak. Verse de çok güzel olurdu. Boş. Neyse şöyle iki artı beşimiz şöyle. Atı hızlı menzili veriyor. Bana o göre oldukça güzel bir silah. Zaten yedi artı üçü de hasar iki zırh delme veriyordu. Şöyle neler aldık yavaştan bir bakalım. Koleksiyondan başlayalım. Şöyle bir sırt çantamızı aldık. İki tane yeni ganimet kutusu ekledik hesabımıza.
Onun haricinde paraşüte geçelim. İki yeni paraşüt desenimiz var. Avatar çıkarmışız. Zaten onun haricinde görüyorsunuz. Silah fişimiz falan var. Oteliye basık daha yine. Bu silah kutulardan da iki yüz elli tane yaparsam şöyle güzel bir kutu açılımı yapmayı düşünüyorum. elli beş elmasımız kaldı. Belki şu alevli ruhtan bir otuz dokuz çevirme yaparsam belki çıkar diyecektim. İndirimimiz bitmiş. Neyse, bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Alt taraftan kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.